Hepinize merhaba arkadaşlar, bu seferle birlikte yepyeni bir Skyblock'un bölümündeyiz. Ahmet.
Arkadaşlar zengin oldum.
Oğlum sen ne yapıyorsun burada kendi başına?
He?
Neyse, zengin oldum arkadaşlar. 840K param oldu.
Nasıl yaptın böyle?
Şimdi anlatıyorum, ekranımı açıp açayım mı?
Kanka onun adı neydi? Hayır hayır hayır, anlatmana gerek yok oğlum, ne yapacağız ya?
Şimdi ben birinin adasına gittim. Oradan elma sattım. Efendim. Tamam.
Kanka o kişiye ben ışınlanabiliyor mu?
Ne bak? Kanka bende toprak var bol bol. Ne yapayım toprakları?
Bir yerine neyse.
Geldim, 2 dakika AFK'ydım.
Hemen ben bir dakika arkadaşlar, bunu büyütüyorum, konuşmayı unuttum. Videoda sanmadım kendimi ya. Şöyle çok güzel oldu.
Sen videoda olmasan da konuşuyorsun benim gibi.
<laughs> Evet arkadaşlar. Çok iyiyiz. Efsaneyiz. Bir numarayız.
Niye böyle yapıyorsun peki?
Azıcık daha büyütüyorum.
Ha, benim 45 tane çimenim var. Vereyim mi sana?
Çimen ne yapacağım?
Kanka.
Efendim.
Efendim.
Kanka. Ben nereye girdim?
Efendim kanka.
O dediğiniz adamın şeyine gittim. Bir yere ışınlandım.
Bir şeyler satabiliyorsun değil mi orada?
Portalına girdim. Portala ışınlandım.
Portal mı var?
Portal vardı, girdim. Kapkaranlık bir yer. Sen de gir bak. Ha çıkamıyorum ben buradan.
Benimki öyle bir şey değil.
Geri nasıl çıkacağım?
Yapma yapma yapma.
Bir spam yapıyorum, çıkamıyorum.
Kapat suyu, suyu kapat.
Niye kapatayım oğlum?
Şimdilik şimdilik.
Ha okey.
Çünkü şunu koymazsan doğan şeyler aşağıya düşüyor. Daha da büyük yapabiliriz aslında.
Sen ne yap?
Benim bolca malzemem var.
Yeter bu kadar ya. Yeter yeter. Yeter bu kadar.
Tamam şöyle.
Şey büyüdükçe şeylerimiz fazlalaştıkça ekeriz.
Yapma kanka, bari videoda yapma.
Hakikaten ha, videoda yapma. Sonra yaparsın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz biraz büyüttük adayı.
Ben her yaparım. Biraz.
Biraz büyüttük ama.
<laughs> Biraz
Şimdi.
Baya baya biraz.
biraz biraz <laughs>
Birazcık.
birazcık büyüdük.
Biraz ya. Bence şurayı büyütüyordum siz yokken.
Kanka ispam ışınlanamıyorum bu arada. Niye ışınlanamıyorum ben?
Kanka Island spam yapacaksın.
Ne diyor?
Slash yap, Island spam.
Kanka ben yanlışlıkla bu adamın yerine gidip duruyorum.
Kanka şey yapsana, T'den yukarı bassana ok tuşundan.
Nasıl?
T ok tuşundan.
T ok tuşu mu ne lan o?
Hani var ya kolay yazma yöntemi.
He öyle yapıyorum da.
Öyle yap olur. Düzgün.
Onu sana ben öğrettim oğlum.
He ben niye boş boş duruyorum? Ne bak.
Ben büyüteceğim şimdi.
Büyüt.
Ya neyi bütün?
Gereksiz eşyalarımı
Oğlum doğar doğmaz şeyde doğuyorum. Adamın teleportunda doğuyorum. Niye?
Kanka atla aşağı o zaman. Salak mısın?
Atlayamıyorum. Her yer kapalı.
Nasıl kapalı? Kanka oyundan bağlantını kes, tekrar gir oyuna.
Yaptım.
Aa zombi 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 arkadaşımız olsun. Vurma vurma, arkadaşım o benim.
ne? Dur.
Arkadaşım.
Elmas kılıcım nerede?
Arkadaşım nasılsın?
Öldürecek beni, öldürecek.
Ölürsen öl. O benim arkadaşım bak.
Canım az, öldürmem lazım.
Bana saldırmıyor, o benim arkadaşım. Bak. Arkadaşım sakin ol.
Ekranıma bak.
Arkadaşım.
Ama bana saldırıyor.
Ekranıma bak.
Ya vurma vurma.
Bana saldır. Kanka öldürüyordu.
Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun?
Beni öldürüyordu.
Ya ne öl, bana ne senden?
Ölmemi mi istiyorsun?
Ben burada nasıl çıkacağım? Söylesene. Ahmet ekranıma bak.
İyi. Sen Nether'a gitmişsin.
Hı.
Evet işte nasıl çıkacağım?
Orada sağa bak.
Ne? Tamam.
Köşelerde tabela olması lazım. Duvarda falan. Heh. Spawn yaz. Bak spawn yaz diyor.
Evet arkadaşım bakalım. Island spam.
Island da yok. Sadece spawn. Slash spawn.
Şükür ya.
Kanka sakın portala gir.
Aha.
Portala gir.
Aha neredeyim? Neredeyim? Bir baksana.
Orası kanka PvP, sakın girme. Eşyalar yok oluyor. Sakın girme. Eşyalar gidiyor.
Nereye? Portala mı gireyim?
Ben eski adada denemiştim aynen. Adaya atacak seni. Gir gir. Ben eski adada denemiştim. Tüm eşyalarım gitmişti.
Ha, hatırlıyorum bunu.
Neredeyim? Hı.
Tamam, yayını kapatabilirsin.
Yok açık değil. Benim elmamı kastın mı?
Ya kasar. Adayı büyüteceğim.
Elma kassana bana.
Ne var? Oğlum sen ne elmaymış ya.
Benim 22 tane elmamı aldın. O kadar parayı kendin kazandın. Ben sana.
Kim, hepimize ada için kar oluyor. Bir şey istiyorsan söyle.
Tamam. O paranın hepsi benim sayılır. O paranın hepsi benim sayılır.
Tamam. Hepsi değil. Ben kendi elmalarımla da aldım.
Kaç elmam vardı ki sanki? 3-4 tane.
Yo, bir 15 tane vardı.
Aynen aynen. İnandım.
Vardı oğlum.
Tamam inandım.
Tabii efendim. <laughs> Ben komple bir şeyler yaptım.
Arkadaşlar bunlar beni seviyor.
Bas bana, bas bana Tukan Tukan.
Kanka bana bir 3-4 tane demir alsana.
Bas bana Yiğit.
Alayım mı sana? <laughs>
Şaka şaka. Dur bekle.
Kanka sana özür niyetinde
Sakın alma.
Almayacağım almayacağım.
sana bunları atıyorum Yiğit gel.
Zaten şey fazladan demirimiz var.
Yiğit gel. Yiğit gel. Ahmet'miş bu. Yiğit gel.
At.
Sana bu özür niyeti. Valorant'ta kaybettiğimiz maçlar için.
Neredesin?
Al. Reyna ile 5 kill aldığın için. <laughs>
Ne yaptın lan? Hı, 32 mi? Allah.
Kendine kanka şey yap. Demir, balta, elmas bir şey de kılınç öyle yap.
Aynen elmas. Elmas.
Elmas kanka.
<laughs> Elmas. Demirden elmas mı yapılıyordu kanka ya?
Şey onunla dalga geçti ya Berat benimle.
<laughs> Kanka demirden yapılmıyor ki.
Demir bloktan yapılıyor mu?
Allah'ım.
Cengiz üstünde kaç elma var? He? Sen diyorsun.
Arkadaşlar bu da bizim diğer adamız ama bunu kullanmıyoruz. Eski adamız bu.
Nasıl gittin?
Şurası mı? Ha aynen ya.
Evet, eski adamız bu. Ahmet bizim eski adaya baksana Ahmet.
Nere la? Bana da göster.
Karşımıza.
Aga be ya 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 ya.
Yol yaptık bunu.
Hani la ben görmüyorum.
Tamam mı, karşıda göremiyorum kocaman.
Şu işte karşıdaki ağaçlı var ya eski.
Görmüyorum.
Bak şu şu.
Ha gördüm.
Şu oğlum şu ağaçlığı var ya bizim ağaç.
Ona gidemiyoruz mu?
Gideriz.
Oğlum Yiğit gittik ya daha demin geçen.
Geçen video geçtik ya.
Ahtapot farmımız vardı hatta orada.
Hatırlamıyorum.
O zaman
Oğlum hızlı gidiyorduk yani orada. Çıkamıyorduk suyun içinden.
benim eşyam yoktu.
Oğlum ben yoktum onda.
Vardın oğlum.
Bir şey vardın ikinci bölümde.
Hatta diyordun ya yolu kırın.
Oğlum ora bizim değil lan.
Biz ya gerizekalı bütün sırrı bozdun.
Ya kanka. Ya şakayı bozdun.
Şurayı mı diyorsunuz? Oğlum ora bizim değil.
Ya şakayı bozdun.
Arkadaşlar bunlar yalancı.
Şaka bu şaka, yalan değil şaka.
Yalancı.
Evet arkadaşlar buradaki buğday ne oldu?
Cengiz'in yaptığı. Gel gel. Ahmet beni takip et. Neredesin Ahmet?
Buradayım, arkandayım.
Görmüyorum lan.
Ne oldu oğlum burada çocuk.
Ha gel gel gel.
Ya,
Gel. Cengiz'in eserine bak.
ben de şey neydi, adaya girdiğimde bu ne lan diyordum. Kır şunları ya.
Kanka bu çok güzeldi, Yiğit kırdı bunu.
Bu ne ki?
Kötüydü ya.
Bu ne ki?
Çatıydı böyle çürük üçgen çatı geliyordu böyle buradan buraya.
Çürük aynı.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Adamız o zaman çatı <laughs> büyük gitti. Çok saçma.
Çatıya gerek yok.
Çatıya gerek yok, her şey belli.
Acaba size para atabiliyor muyum?
Ne bileyim.
Para at Yiğit 31 32 miydi? Aynen. 500K. Yok diyor. Böyle bir komut yok.
Kanka bize ne al biliyor musun? Kömür al.
Kanka Cengiz'in köprüsünü temizledim.
Kömür alayım mı?
Alma.
Kömür al.
Benim param değil mi alma.
Kömür al. Kanka bir saatte yapacaksın Ahmet. İçim çıktı. Çık şuradan ya.
Ne?
Bir saatte yapacaksın şu yolu ya. Ahmet şu bak. İzliyor musun beni?
İzliyorum.
İzle bak.
Sonra böyle oluyor. Ben böyle bilerek olmasın diye yapıyorum. O zaman al.
Bak Ahmet çık çık. Elim ısındı. Dur elim ısındı.
Al. Al.
Elim misin sanki valla.
Al. Hemen bitirdim. Ben de onu.
Bitirdin mi?
Ben ikili ikili yapıyorum geri zekalı.
Bitirdim. Kanka bir daha oy verebiliyoruz mu acaba?
Bir saat çok geç saat sonra ya.
Çünkü vermemiştim ben. İlk iki gündür ilk defa verdim.
Ben her gün şey yaparım. Gir oy ver çık. Gir oy ver çık. Gir oy ver çık.
Tabii efendim.
Başka hesap adına vermemiz yok mu?
Oğlum bizim ada niye bu kadar geniş? Biz neyi genişletiyoruz abi?
Ama bize gelmiyor ki anahtar sonra.
Ha,
Sonra anahtar bize gelmiyor.
aynen. İşte sıkıntı orada.
Takımda değil. Şey beyinsizlik orada.
Arkadaşlar biz niye adayı büyütüyoruz anlamıyorum ben.
Harbi Allah gel. Bizim biraz farm öğrenmemiz, farm için malzeme toplamamız lazım.
Aynen topla git gez topla.
Ahmet yürü git ya. <laughs> Oh be ağaç evim.
Bana Google
Ben mi yanlış yaptım? Bana bakar mısınız?
şey soruyor.
Bana bakar mısınız arkadaşlar?
Baca soruyor. Araba gösteriyor.
Tamam ben de sustum.
İstediğiniz bir şey var mı, alayım mı?
Efendim. Tamam bekle. Anne dur video çekiyorum.
Kanka ben bunun
Tamam.
ya videonun ortasında ya.
Evet.
Bende et var mı? Çürük et var la, bu satılıyor mu acaba bakayım?
Ya yarın okul var. Yarın okul var. Oğlum ne yapacağız biz? Ne oğlum burada blok arıyor? Bizim burada niye bu kadar blok var? Ayıptır söylemesi.
Aha sattım. Bir tane daha elma sattım.
Arkadaşlar.
İspam yazınca bizim adaya geliyor mu?
Ya gelirsin.
Selamünaleyküm.
Oğlum ne yapalım? Ne yapsak?
Gezin.
Çok sıkıcı şu an oyun. <laughs>
Cengiz yürü git başıma.
Ne yapıyorsun abi? Kim bu yiğitmiş? Ne yapıyorsun?
<laughs> Salak gitti, lava atladı. Lav nerede?
Lav nerede hakikaten? Zıplamayın lütfen. Bitkilerin üstüne zıplamayın. Gram da söndürmem. Ya iyi şımarma ya.
Yapacak bir şey yok zaten.
Kendini yakıyor.
Lan kendi ateşim. Lan sönsene. Mal lav kapandı. Kapanmamış.
<laughs>
Spam. Lan.
Kaçamam, kurtulamam.
Oğlum bu ağaca ne oldu ağaç eve?
AÇV ne oldu hakikaten? Bak kanka zıplıyor patateslerin üstüne, döveceğim seni. Zıplıyor patatesin üstüne ya.
Burada su eksik, onu da koy. Hadi yiyorsa yak beni. Ya hadi yiyorsa. <laughs> Salak kendini yaktı. Aa,
Lütfen bitkilerin üstüne zıplama.
sıfır canı var. Hadi yak hadi gel. Aldım. Artık yakamazsın. Şimdi sen nane yemedin mi? Kendi kendimi yaktım. Sen şimdi nane yemedin mi? Al hadi onu.
Salak mısın oğlum?
O sıfır kalbi gözüküyor. O sende de mi var o?
Kendini öldürdüm.
Kendi kendimi öldürdüm.
Arkadaşlar sol üstte bakın. Herkes göremiyor.
Sol üstte. <laughs> Sol üstte bakayım.
Ahmet nereye gitti? Ahmet. Ahmet nerede?
Çıktı galiba.
Bakayım diye. Bakayım. Ahmet çıkmış da. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun artık. Yapacak bir şey yok.
Hayır hayır yok yok.
Gece çok saat oldu oğlum. Yatmamız lazım.
Yani dün 3'te yatan Cengiz. Yalan söylüyor.
O dün
Sizi yatırıp film izliyorum.
<laughs> Sesi yatırıp birisi.
Ne alaka?
Oğlum diğer videoyu 30 kişi nasıl izledi kanka, anlatır mısın bana?
Hangi işsiz işsiz acaba?
Bir de diğer ilk videoyu da 110 kişi izlemiş.
Kendimi yaktım ya.
Ne yapıyorsun kanka sen? Hey Ademoğlu kendine gel. Zıplama zıplama zıplama. Allah belanı vermesin, zıplama. Oğlum niye zıplıyorsun sen bitkinin üstünde?
Suyun içine gittim. <laughs>
Zıplama şu bitkinin üstünde ya. Patateslerim gidiyor. Ne maymunsun? Ne yapıyorsun oğlum? Boğuyorsun kendini mi? Al işte Yiğit de gitti arkadaşlar. Maşallah. Maşallah. Konu gözlerin alime ne mi affetti? Araba. Yiğit. Yiğit kesin bilgisayar kapandı. Arkadaşlar birazdan gelir Yiğit. Bir de o sırada bunları gerizekalı koymuşlar buraya. Buraya koysanıza. Tamam bitti. Mevzu derin, konu sözlerin. Koy şuraya. Evet arkadaşlar. Ejderhası var benim. Bir dakika daha yapayım. Ejderhası var bunun, ejderhası var. Benim ejderham yok. <laughs> Ejderham yok. Ejderhası var benim ejderham. Ejderhası. Yiğit, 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 Yiğit. Alo?
Ne oldu?
Ne yapıyorsun oğlum?
Attı oyun ya. Ben de kapattıydım, geri açtım.
Eş, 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 eş.
Daha da nasılsın Yiğit? Video çok sıkıcı olmaya başladı. <laughs>
Videoya devam edin.
Evet.
Çıksana.
Bir dakika dur, o zaman videoyu sonlandırayım.
Ben gidiyorum.
Nereye lan?
Yatacağım, yatarak yenilmezler 3 izleyeceğim.
İkimiz izleyecek dur. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar.
Hadi sen
Ne? Bekle.
ben kapatayım mı?
Tamam bekle, ben videoyu kapatayım. Evet arkadaşlar, tam kapat sen hadi.
Dur ben kapatacağım. Ben kapatacağım. Ben kapatacağım. Evet, bugün bir son oyuncu videosunun da sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere. Videomuza like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aynı şey zaten. Abone olun. O kadar. Hadi bay bay.